Ağa ile marabası köyden at arabasıyla yola çıkıyorlar. Yolda giderlerken ağa eğlenmek istiyor arabasıyla. Yolda bir at pisliği görüyor. Diyor ki Mao diyor, bu at pisliğini yersen bu at arabası senin olacak diyor. Köylü seviniyor tabii. İğrene iğrene olsa o pisliği yiyor ve at arabasının sahibi oluyor. Dönüş yolunda ağa mutsuz. Bir eğlen, bir anlık eğlence için, bir anlık keyif için gitti. At arabasını kaybetmiş oldu. Ağanın huysuzluğunu, mutsuzluğunu fark eden köylü de diyor ki yolda giderlerken dönüş yolunda yine bir at pisliği görüyor. Ağam diyor, bu pisliği yersen diyor bu at arabası tekrar senin olsun diyor. Ağa da iğrene iğrene de olsa pisliği yiyor. Köye varmak üzereler. Köylü ağaya dönüyor, diyor ki ağam diyor, biz bu köyden çıkarken bu at arabası senindi. Döndük yine at arabası senin. O zaman biz bu pisliği niye yedik diyor. Sen bu Kerem Aktürkoğlu'nu madem alacaktın, o zaman sen bu pisliği niye yedin? Sen niye bu adamı üç hafta önce almadın? Bu adam zaten aynı şartlarda yirmi beş milyon euroya üç hafta önce geliyordu sana. Nice maçını oynadıktan sonra. Alırdın, Göztepe'ye karşı oynatırdın. Benfica formasıyla da sana gol atamazdı Kerem Aktürkoğlu. Ali Koç'un nasıl başarısız, nasıl beceriksiz, nasıl transferden anlamayan bir başkan olduğunun son örneği, son ispatı.